Evet Hüseyin, bugün yıkadığımız meyvelerimizi kesme tahtamızın üzerinde elimizde bulunan plastik bıçakla beraber keseceğiz. Birlikte bir video izleyeceğiz. Şu bilgisayarımızı böyle alalım.
Koyduk. Burada meyvelerimiz var ve meyve kesme oyuncaklarımız var. Baksana. Bunları keselim mi şimdi? Şurada bak tahtamız var, gördün mü? Şöyle yere koyalım Ömer tahtamıza. Bir tane daha vardı. Ha şurada bak bak. Bir tane daha var. Şunu da bıçağımız nerede nerede? Bulamıyorum. Ah işte buradaymış. Bak bir tane daha bıçağımız burada. Hadi bakalım şimdi şu karpuzu keselim, başlayalım mı? Bir tane karpuzu keselim. Ondan sonra burada bir tane portakalımız var. Bunu da keseceğiz şimdi. Hadi koy buraya. Şuraya koy. Evet, meyvelerimizi hazırladık şu anda. Hepsi hazırlar. Birleştirdik ve şimdi Ömer bunları kesecek. Meyve kesme oyuncakları. Kes bakalım, ne kesiyorsun şimdi anneciğim?
Karpuz.
Karpuz kesiyoruz. Bakalım içi nasıl, kırmızı mıymış? Güzel miymiş acaba karpuzumuz? Kes bakalım. Bakayım içine. Oo, kıpkırmızı, çok lezzetli. Siyah siyah çekirdekleri de var. Şimdi bir tane de portakal kes.
Hüseyin, portakalı kesme tahtamın üstüne aldıktan sonra kenarından sağlam bir şekilde tutuyorum ve bıçağı tam ortadan yavaş bir şekilde kesmeye başlıyorum. Bu şekilde kesiyorum ve ikiye bölünmüş oluyor. Şimdi elmada göstereceğim tekrar. Yine elmayı kenarından sağlam bir şekilde tutuyorum. Tam ortadan bıçakla yavaşça kesiyorum. Kaydırmadan yavaşça bu şekilde kesiyorum. Evet Hüseyin, şimdi sıra sende. Portakalı kesme tahtasının üstüne alıyorsun. Kenarından sol elinle, sol elinle kenarından tutuyorsun. Bıçağı da al sağ elinle. Evet. Ortasından yavaşça ikiye böl. Biraz daha güç uygula. Tamam, güzel. Şimdi bir tane de elma al. Kenarından sağlam bir şekilde tut önce. Tamam. Bıçağı da alabilirsin. Ortadan ikiye. Biraz daha güç uygulayabilirsin. Tamam. Aferin sana. Tamam.